Aristoteles Metafizik kitabının girişinde şöyle söyler. Bütün insanlar doğası gereği bilmek ister. İnsanlık tarihine baktığımızda bir şeyleri merak eden insanların doğal dünyanın gizemlerini çözmek ve bu dünyadaki yerimizi anlamak için amansız bir dürtüye sahip olduklarını görürüz. Aristo da bilgi arayışının insan doğasının temel bir yönü olduğuna, insanların anlayış, hakikat ve bilgeliği aramaya yönelik doğuştan eğilime sahip olduklarına inanır. Fakat bir gerçek vardır ki insanlar bilmeyi ne kadar arzularsa arzulasın, metafizik adını verdiğimiz fiziğin ötesindeki bazı şeyleri bilmesi mümkün olmuyor. Hiç şüphesiz ki en büyük metafizik bilinmezi olan Tanrı'nın varlığı meselesi bu argümanın en büyük kanıtı gibi görünüyor. Bugün konuya direkt kitabın ortasından dalmak istiyorum. Mevcut koşullarda bir insan Tanrı'nın varlığını asla bilemez. Bildiğini söyleyenlerin elinde hiçbir ampirik kanıt yoktur. Bu nedenle yokluğun ispat edilemeyeceği gerekçesiyle Tanrı'nın varlığını kanıtlama yükümlülüğü var olduğunu iddia edenlere aittir. Anlayacağınız, birisi Tanrı vardır derken bunu bilerek söylüyorsa kanıtlamak zorundadır. Ancak Tanrı'nın varlığına inandığı için vardır diyorsa hem kanıtlamak zorunda değildir hem de Tanrı'nın var olmadığını düşünenlere bu inancını dayatmamalıdır. Mesela ben inandığım için Tanrı vardır diyenlerdenim. Kimseyi zapturapt altına alma gayem yok ama bu demek değildir ki konu hakkında düşünmeyeceğim ve kanıt aramayacağım. Aksine her geçen gün daha büyük iştahla öğrenmeye ve araştırmaya çalışıyorum. Peki öğrenebilir miyiz? Daha doğrusu Tanrı'nın varlığını bilebilir miyiz? Bildiğinizi düşündüğünüz bir şeye inanabilirsiniz ama inandığınız şeyin gerçek olduğunu bilmeniz için elinizde tutarlı ve kanıtlanabilir veriler olması gerekir. Bu verilere sahipseniz artık biliyorsunuz ve bildiğiniz şeye inanıyorsunuz demektir. İnanmak ve bilmek arasındaki fark muazzam olmakla birlikte aralarındaki savaş binlerce yıllık husumeti içerir. İnanç, somut kanıtlar olmasa bile bir şeyin doğru olduğuna dair bir kanaate sahip olmayı veya bunu kabul etmeyi içerdiğinden öznel bir deneyimdir. Bu, kişinin inancını mantık veya kanıtlarla desteklemek zorunda olmadığı anlamına gelir. Konumuz olan Tanrı inancı ise insanlık tarihinin en eski ve en köklü unsurudur. Tanrı'ya olan inanç insanlara sadece manevi bir rehberlik sunmakla kalmaz. Aynı zamanda zor zamanlarda umut ve anlam kaynağı sağlar. Tanrı inancı birçok insan için oluşturdukları kimliklerinin ve toplumsal aidiyetlerinin önemli bir parçasıdır. İnanç insanların ortak bir manevi mirası paylaşmalarını sağlar ve bu da insanlar arasında çok güçlü bir bağ oluşturur. Dini inanç insanın içsel dünyasında derin bir yer tutar ve kişisel deneyimler ve duygusal ihtiyaçlarla şekillenir. Bu yüzden inanç söz konusu olduğunda mantık ve bilgi boşluğa düşer. Çünkü inanç her zaman kanıt aramayan kalbi bir mesele olmuştur. Şimdi Bunu biraz örneklendirelim. Mesela Musevi inancına sahip bir insan Musa'nın denizi ikiye yarmasını bilimsel bir izahla açıklanmasını arzulamaz ya da Musa'nın asayı yılana dönüştürmesini tutarlı bir şekilde öğrenmeyi hedeflemez. Hristiyan inancına sahip bir insan, Bakire Meryem'in bir adamla birlikte olmadan evlat sahibi olmasının bilimsel olarak mümkün olup olmadığını merak etmez. Ya da İsa'nın çamurdan yaptığı kuşu canlandırması, beşikteyken konuşması veya ölü insanları diriltmesi herhangi bir izaha mecburi değildir. İslam inancına sahip bir insanın örneğin şakkı kamere yani ayın ikiye yarılmasına inanmaması için hiçbir nedeni yoktur. Hazreti Muhammed'in taşlarla konuşması, ağaçların ona selam vermesi, parmaklarının arasından su akıtması veya üzerinde hutbe okuduğu kütüğün ağlaması gibi hadiseler bilimsel bir izaha gerek duyulmayan inançlardan sadece birkaç tanesidir. Yanlış anlaşılmasın, bunların hiçbirini küçümsemek için söylemiyorum. Sadece dini inanca sahip olan insanlar için bir gerçekten bahsediyorum. Zira bir dine iman etmeniz içerisinde yer alan her türlü mucizeyi de kabul ettiğiniz anlamına geliyor. on altıncı yüzyıl ve devamında aydınlanma çağına kadar insanlık inanç ekseninde çok fazla dönüp dururken bu çağdan sonra bilimin yükselişi bilginin değerini çok daha belirgin hale getirdi. İnsanlık artık dogmatik inançların etkisinden sıyrılmaya ve rasyonel düşüncenin gücünü keşfetmeye başladı. Aydınlanma çağı bireylerin akıl ve deneyimlerle gerçeği bulabileceğine dair bir umut aşıladı. Bu dönemde bilimsel yöntemleri kullanarak eleştirel düşünceye önem veren insanlar sadece doğa olaylarını anlamakla kalmayıp toplumsal ve ahlaki konularda yeni yaklaşımlar geliştirdi. Özellikle kilisenin ve diğer dini kurumların mutlak otoritesi yavaş yavaş sorgulanmaya başlandı ve dinin sosyal ve politik yaşam üzerindeki etkisi giderek azaldı. Galileo, Newton ve Darwin gibi bilim insanlarının çalışmaları evrenin işleyişine dair yeni bir anlayış getirdi ve bu da bilgiye dayalı dünya görüşünün yayılmasına katkı sağladı. Bilimin bu yükselişi insanlığın sadece görünen dünyayı değil, aynı zamanda insan doğasını ve toplumsal yapıları da daha derin bir şekilde anlamasına olanak tanıdı. Anlayacağınız bilim, henüz hazır olmayan dogmatik inançlı insanların duymak istemeyeceği şeyleri söylemeye başladı. Çünkü o kanıtlanmış verilerden yola çıkarak hayatın gerçeklerinden bahsettiği için binlerce yıllık gelenekler bir anda değerini yitirmeye başladı. Geleneklerin bitmesi, bunu meslek edinip üzerinden maddi kazanç sağlayanlar için kötü bir haberdi. Bu yüzden yapılması gereken ilk şey değişimin öncülerini durdurmaktı. Hiç şüphesiz ki bu konudaki en acı deneyim Giordano Bruno tarafından yaşanmıştı. Bruno, dönemin Hristiyan fikirlerine aykırı görüşleriyle göze batıyordu. Tanrı'nın her yerde ve her şeyde mevcut olduğunu savunan panteist bir görüşe sahipti. Ayrıca evrenin sonsuz olduğunu ve yalnızca bir güneş sistemi değil, sayısız yıldız ve gezegen sistemlerinin var olabileceğini düşünüyordu.
Bu ve bunun gibi düşünceler nedeniyle Engizisyon tarafından yakılarak öldürülmüştü. Bir diğer örnek ise Galileo'dur. O da dünyanın güneş etrafında döndüğü teorisini savunması sonrasında yargılanmış ve ömür boyu ev hapsiyle cezalandırılmıştı. Bu insanlar geleneksel inanç ekseninden sıyrılmayı ve iman etmek yerine bilmeyi tercih eden kişilerdi. Sırf bilmek adına yaptıkları çalışmalar yüzünden cezalandırılmaları onları ölümsüz yapan detaylardan biri haline geldi. Tanrı inancının modern dünyada bile hala çok güçlü bir etkisi vardır. Birçok insan bilimsel verilere sahip olmasalar bile ontolojik, teleolojik, ahlaki ve kozmolojik argümanlarla bu inancı desteklemeye çalışıyor. Fakat bu argümanların hiçbiri Tanrı'nın varlığını kanıtlayabilecek ampirik delillere mazhar olmadığı gibi çok uzun yıllar boyunca da bir kanıt olarak kullanılabilecek argümanlar değiller. İnanç söz konusu olduğunda delile ihtiyaç yoktur zaten. Ama inanç ve bilgi arasında bir dengeden söz edebilir miyiz? Bu konu biraz muallak. Denge arayışı her iki alanın da kendine özgü katkılarının kabul edilmesiyle belki mümkün olabilir. Çünkü günümüz şartları göz önüne alındığında bu savaşın kazananı pek olası görünmüyor. Zira inanç önceden de dile getirdiğim gibi kalben gerçekleştirilen bir eylemdir, kanıt aramaz. Fakat Tanrı inancına sahip bir deist olarak şunu söyleyebilirim ki bilmek inanmaktan çok daha üstün bir kavramdır. Çünkü bilmek yalnızca elde edilmiş verilerle değil, aynı zamanda deneyimlerle de mümkündür. Bu yüzden herhangi bir dini inanç üzerinden Tanrı'ya inananların inanmayanlara bir şeyler kanıtlama yükümlülüğü olmamalıdır. Zira şu an modern yaşama uygun ya da modern teknoloji ve bilime uygun hiçbir din ne yazık ki yoktur. Bundan ötürü inancınızı özgürce yaşamakta serbestsiniz. Fakat özgürlük dediğimiz kıstası nasıl anladığınıza göre bile bu değişkenlik gösterebilir. Çünkü kimine göre özgürlük kişinin istediğini yapabilmesi anlamına gelirken kimine göre istemediği bir şeyi yapmamaktır. Ki buradaki nüansı kavrayabilmek biraz olsun felsefi düşünceyi gerekli kılar. Bilmek veya bilgi, inancın askıya alınmasıyla ortaya çıkan ve inançtan çok daha önemli bir olgudur. Celal Şengör der ki, bilim insanı gerçekten bilmek ister ve bilimin tek kaynağının kendi akıl ve gözlemleri olduğunun farkındadır. Yobaz ise inanmak ister. Onun aklı ve gözleri gerçeğe kapalıdır. Ben Celal Şengör gibi ofansif bir dille konuşmak istemiyorum. Sonuçta her rasyonel insanın bile belli başlı dogmatik inançları olduğunu düşünüyorum. Ama ister rasyonel olsun, isterse inançlı olsun. Önemli olan yegane şey bu inançların hepsini sorgulayarak ve bilgiye dayalı bir yaşam sürdürerek nasıl daha bilinçli bireyler olabiliriz bunu düşünmektir.